Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hastayım da bu sıralar, bir dakika. Ee, tamam geldim. Şimdi size bir pack tanıtımı yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Ee, kullanmanızı öneririm. Kendim yaptım. Güzel bir pack. Şimdi göstereceğim peki. Şöyle kılıçlar böyle. Elmas kılıç da böyle. E, demir kılıç böyle. Yay böyle. Hatta yayı deneyelim. Hatta enchant basalım. Şöyle enchant basınca da böyle oluyor. E, olta da böyle. Andasalk böyle. Particle da böyle. İnşallah beğenirsiniz. Ender Pearl bunlar böyle. Elmas, altın, demir. Böyle kalpler böyle. İnventörde böyle gözüküyor ama normalde öyle değil. Al, ençli altın elma böyle. Yemeklerimiz böyle. Şimdi havaya bakacağız. Sky böyle akşam olunca, bir de sabah olunca böyle. Şimdi şeye geçelim. Geri geçelim, tamam. Ee, şuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi enchantlı elmas. Savaş baltası da böyle. Ee, bir saniye. Şu savaş baltasını alayım, öyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Savaş baltası böyle. Ee, şimdilik şunu göstereceğim. İlk önce particle'ı göstereceğim. Gördüğünüz gibi particle da böyle. Ee, şimdi madenlere geçelim arkadaşlar. Madenler böyle gördüğünüz gibi. Altın, demir bloklarıyla kömür, lapis, e, kızıltaş, zümrüt. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. İnşallah peki beğenirsiniz. E, pack için Discord'a gelebilirsiniz. Discord'u açıklamaya bırakacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum sizi.